Herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün birazcık Mia'nın keyfi yoktu. Bir de kusuyordu. Onu veterinere götürdük geldik. Çok şükür şu an kontrollerinde bir şey çıkmadı. Tabii ki de ileri seviye tahlil falan isteme ihtimali de olabilir. Şu an bulantı kusma için iğne yapıldı. Bekliyoruz. Akşama kadar ne durumda olacak. Bugün de 1 Mayıs. Eve gideceğiz. Yolda kapalı. Şu an tam karşımdan geçiyor işçiler. Size göstereyim.
Abi bize bir yol verebilir mi?
Ne hangisi?
Yol kapalı abi burası.
Şu mu çıkacak?
Aynen, trafik çıkacak abi. Yol kapalı burası.
Biliyorum, benim ev burada.
Öyle mi?
Mecbur bekliyorum ben.
İlerleyebilirsin abi.
Tamam.
O davul zurna da çalıyor. Bayağı bir yürüyen var. Davul zurna şu yeni gelen ekibin içinde. Tey tey. Emekçi işçilerin işçi bayramı kutlu olsun bu arada. Sahilde oturunca böyle her şeyi görüyorsunuz işte. Polis, her yer polis. Biz giderken de polisti. Yola çıktı da şimdi maalesef burada yürüyüş olacağı için kapatmışlar tabii ki güvenlik amaçlı. En doğrusunu yapıyorlar. Biraz bekleyeceğiz. Size zaten videoyu açmıştım. Şimdi biz ani yani yarın gidecektik aslında. Şöyle ani, onu söyleyeyim önce. Şu anda Hatay'a doğru yola çıktık. Gerçi ilk önce Osmaniye'ye gidiyoruz. Kayınvalidem bir haftayı geçti. Erzin'deydi. Oradan Osmaniye'ye geçmişti. Şimdi Osmaniye'ye gidiyoruz teyzemin yanına. Annem de orada. Onu da alıp İskenderun'a geçeceğiz bugün akşam. Yarın da orada olacağız Allah nasip ederse. Öyle bir karar aldık. Gidiyoruz. Şu anda saat akşam 6.30 yoldayız. Hatta bayağı bir biz ilerledik aslında. Neredeyiz şu anda tam olarak? Ceyhan'a vardık mı?
Yılan Kalesi.
Yılan Kalesi civarındayız.
Yanımızda.
Yani yolumuza da çok bir şey kalmadı. Yarım saat mi kaldı?
Yarım saat.
Yarım saat. Yarım saat sonra hedefimizde olacağız inşallah. Osmaniye'de eşimin teyzesi var. Annem oraya gitti. 3 ya da 4 gün falan oldu oraya gideli de. Annem yaklaşık bir 10 gündür evde değil. 5 gün falan görümcemde kaldı. Yani 10 güne yaklaşmış. Onu da alıp dediğim gibi İskenderun'a geçeceğiz. Bakalım İskenderun'da sizi nasıl bir video bekleyecek. Yolculuğumuza devam.
Osmaniye'ye geldik. Teyzemin balkonuna çok tatlı bir kedi yavrularını buraya taşımış. Bakın işte bu minnak, bu güzellik, bu tatlış. Geçen kayınvalidem anlatıyordu. Kızım, sevdiriyor musun kendini annem sen? Oy oy oy, kurban olsunlar seni vereni. Kurban olsunlar seni vereni. Oy Allah'ım, sen nasıl cana yakınsın öyle? Nasıl güzel bir çocuksun öyle? Hani bebekler nerede bebekler? Gördüm az önce bir tanesini. Allah Allah, oradalar. Bakın. Dolabın altında bak. Gördünüz mü? İki tane görüyorum ben. Kaç taneydi bunlar? Gel, gel. Gel minnoşum gel. Gel bebeğim. Annesi mi gelmiş? Annesi gelmiş. Annesi, annesi, annesi gelmiş.
Kedi mi seviyorsun Tülay?
Bak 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 şunlara bak, oradalar.
Şey yapayım da
Oradalar orada. İki adım atıyor, geri çekiliyor. <laughs> Kaç tane teyze bunlar?
4.
İkisini görüyorum şu anda. Oy kızım, senin mi bebeklerin onlar? Senin mi bebeklerin kızım? Çok tatlılar, çok tatlı. O kurban olurum ben. Teyzemin bahçesinin güzelliğine bakar mısınız? Geç geldik işte, biraz daha erken gelseydik daha net çekerdim size. Bakın şuraları. Çiçekleri var, nanesi var. Geçen bana gelirken yeşillik toplamış getirmiş. Neler neler. Maşallah subhanallah. Ektin mi bakacaksın, böyle olacak inşallah. Rabbim bize de nasip etsin. Anneleri emzirmeye inmiş. Bunlar çıkmışlar meydana bakın. Bakın bunların tatlılığına bakın, tatlılığına bakın, tatlılığına. Hani bir, hani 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 bu çok tatlı, bu çok tatlı. Allah'ım tipini yiyeceğim senin ya. Bakayım. Kızım. Güzel çocuğum. Bak herkes emiyor emiyor. Sen meraklısın ha. Sen çok meraklısın ha. Neyse sofra sereceğim, sonra bakarım size.
Osmaniye'nin meşhur yemekleri.
Pilavı da dönsün hepsini.
Bir dur ya, bir dur. Osmaniye'nin meşhur yemekleri.
Teyzem bir sürü yemek yapmış geliyoruz diye. Şöyle.
Bu şu ne?
O tepsi Tolga. Kuru fasulye var. Salata var. Dolma sarma var. Pilav var. Kaç çeşit?
Vallahi bu Sen koy sen.
Şalgamları da koyaydın da.
Ben koyarım şimdi.
Çektin mi?
Çekiyorum.
Yani istiyorsan.
Var, verdim mi sana peçete lazım mı? Olur lazım da.
İskenderun'a geldik biz Osmaniye'den. Kayınvalidemi de aldık geldik. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Biraz da oturduk, sohbet falan ettik. Şimdi size şuradan bir İskenderun manzarası göstereceğim ama karanlık <laughs> birazcık. Şöyle bakın ışıklar. Bayağı bir karanlık her yer. Öyle geldik yani. İyi oldu vallahi. Yarın da bizi yorucu bir gün bekliyor. Bakın İskenderun manzarasına nasıl. Yarın ekmek yapacağız. Hem kayınvalideme hem de bize. 5 kilo bize yoğuracağız. 5 kilo da anneme. Yani nereden baksak sabah kalk kahvaltı yap, un al. İşte onu yoğur. Aç pişir derken akşamı bulur yani. Yarın da burada kalırız. Ondan sonra cumartesi günü de Erzin'e geçeceğiz. Erzin'de de babamın işlerini falan hallettikten sonra akşama evimize döneriz inşallah. Allah nasip ederse. Sizi İskenderun manzarasıyla baş başa bırakıyorum ve burada aslında veda ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Yarın ekmek videomuzu merakla bekleyin. Çok güzel bir video olacağına eminim. Ben açacağım, kayınvalidem açacak, yengem pişirecek inşallah. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz sevgili çiçeklerim. Hoşça kalın ve benimle kalın. Görüşmek üzere.